Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Tenis topu sektirme yarışması yapıyoruz.
ve kaybeden Evet.
Acıyı yer. 50'de bitiyor. 5 turumuz var. Yani her bir turda 10 kere sektirsen yetiyor.
Doğru.
Ama biz işi biraz zorlaştıralım.
Evet.
4 tur yapalım.
Oo.
Hadi bakalım geçelim.
Tamam.
Sen başla hadi.
İlk ben başlıyorum.
Hatta taş kağıt makas yapalım.
Taş kağıt makas. Tamam.
Taş kağıt makas. 1-0.
Taş.
2-0. 1-1. 2-1. 3-1. Aşkım başlıyor.
Ya.
Çok iyi.
Ben başlayayım.
Tamam.
10.
4 sektirdi.
Ha, iyiymiş.
Aşkım birinci turda 4 sektirdi. Evet. Bir dakika arkadaşlar. Aşkım sen sektir, geliyorum.
Sen. Sen. Sektir.
Evet. 4. İkinci turda 4. Şu an 8.
Ay, 5'ti.
Hayır kanka 4.
Tam 4.
8 şu an. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
6.
Evet.
Eğer yanlışsa siz sayın, yorumlara yazın falan.
Hadi bakalım. Son tur. 1, 2, 3, 4, 5, 5.
5.
Evet, 5.
5 oldu.
Aşkının birinci turu 4, ikinci turu 4, üçüncü 6, dördüncü 5.
Yani toplam.
Ve sıra bende. Toplam
Bekle bekle, ben hesap. Tabii ki hesap.
Hesap makinesi.
Çünkü biz matematik bilmiyoruz. Sıfır oluyoruz hep.
<laughs> Yavaş yapma. Tamam şimdi. 10.
Ne yapıyorum ben?
Tamam. 19 aşkım.
19.
19.
Ya.
Şimdi ayakta yapabiliyoruz.
Ayakta yapabilirim.
Ben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28.
Tamam.
Birinci tur 28 aşkım geçtim. <laughs> Bir.
Acıyı gerçekten yiyecek.
Zaten birden kazandım arkadaşlar ama ben yine de yapacağım. İkinci tur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16. İkinci 16.
28'de 16 topla aşk top.
28.
28'de 16.
He, ben sandım ki 58 16.
Evet. Üçüncü tur. <coughs> İkinci tur. 1, 2, 3, 3.
3 böyle.
28 artı 16. Evet 3.
Evet. Artı acaba ne olacak?
Dördüncü tura geldik. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çok sektirmeme gerek yok.
53.
<coughs> Evet. Aşk acı yemek.
O zaman acı yemek için yemeklerimizi alalım.
Evet arkadaşlar geldik.
Evet.
Evde tek bulduğumuz acı şey.
Evet.
Sos.
Barbekü sosu.
Ama acılı barbekü sosu.
Burada suyum var.
Maalesef gösteremiyoruz markadan dolayı.
Ölürsen.
Reklam olmasın.
Evet. Yoksa
Kapalı mı lan bu?
bitti. Ha.
Kapalıymış arkadaşlar.
Ya. Açarsın inşallah.
Çok acı. Oo.
Oha. Sen direkt ceza yedin.
Abi çok kötü. Yemesem mi?
Sen o kadar yaptıysan. Bak.
<laughs> Arkadaşlar.
Yok artık 10.
<laughs> Tut bekle yeme. Tut tut yeme bak küserim. Şunun kapağını kapatalım.
Yaşasam ama.
<laughs> Bekle oğlum ya.
Ay.
Evet. 3, 2, 1.
Abim bunu nasıl yiyor?
Biraz duracak. Aşkın öldü arkadaşlar. Hiç. Çok az. Tamam. Sen şimdi bunu ve kaşığı götür gel.
Evet.
Arkadaşlar videoyu bitirelim biz direkt.
Evet.
Görüşmek üzere. Aşkın cezasını çekti. Puan durumu da böyle arkadaşlar.
Like atmayı ve abone olmayı Bay bay.
unutmayın. Bay bay.